Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Evet sayın yolcularımız, kaptan pilotunuz konuşuyor. Uçağımız şu an düşmekte. Şu an muhtemelen panik içindesiniz. Size korkmayın demiyorum. Gerçekten korkunuzdan altınıza yapabilirsiniz.
Amına kodum kalsana kalkmıyor ya.
Hızlı bir şekilde irtifa kaybediyoruz. Ve bu erotik ses tonumla sure okumayı doğru bulmuyorum. Hepiniz binerken ya bu nasıl havada duruyor ya dediğinizi biliyorum. Bazen durmuyor. İyi düşüşler. İngilizce çevirsene sen. Heh.
Az uçağımıza düşme tehlikesi var gibi. Herhalde biz bu gidişle yarağı yiyeceğiz.
Sayın yolcularımız, hani az önce böyle cool konuşuyordum ya.
Başlarım şimdi pilotluğuna. Hepimiz öleceğiz birazdan. Herkes kendi başının çaresine baksın.
Ladies and gentlemen, welcome on board. This is your captain speaking. Hava trafiğinde bir yoğunluk yaşanmazsa veya hava şartları el verdiği sürece...
Senin sesine ne oldu?